Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Ebu Talib'i kaybedince, özellikle de kelime-i şehadet getirmeden gitmesi dolayısıyla çok üzülmüştü. Henüz bu acıyı atlatamamıştı ki bir başka acı, oğlu Kasım vefat etti. Büyük oğlu. Onun acısıyla Peygamberimiz Aleyhisselam çok sarsıldı. Fakat bu da bitmedi. Yine bir acı daha. Diğer oğlu Abdullah da. Hep kısa aralıklarla bunlar oluyor, peş peşe. Abdullah da vefat etti Kasım'dan sonra. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, Eşeddün nâsi belâen el-enbiya, thummel evliya, thummel emtel felemtel. Belaların en şiddetlisi, imtihanların en şiddetlisi peygamberlere gelir. Tabi başta Peygamber Efendimiz. En büyük belalar peygamberlere, sonra Allah'ın dostları seviyesine göre. Ala kadri meratibihim, yani herkesin seviyesine göre. Thummel emtel felemtel, sonra da herkesin kendi seviye durumuna göre Allah'ın diğer kullarına belalar, sıkıntılar gelir. Yani Allah dağına göre kar veriyor derler ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok çetin imtihanlardan geçiyor. Yani çok yüce payeler kazanıyor ama adeta dişiyle tırnağıyla, alnının teriyle tabiri caizse. Allah da lütfediyor tabii ki. Sabredenlere yüce nimetler lütfediliyor. Bela, sıkıntı, musibet dünyada eksik olmaz. Ama ahirette ebediyen rahat edecek tabii ki insan. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insandı, insanların da en hassasıydı. En merhametlisiydi. Erhamun nas, eşfekun nas. İnsanların en merhametlisi, en şefkatlisiydi tabii ki. Çok üzüldü, pırıl pırıl gözyaşları döktü. Hatta karşısında duran dağa, Kuvaykıan Dağı'na bakarak şöyle bir cümle sarf etti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ey dağ, benim başıma gelen senin başına gelseydi, sana isabet etseydi sen bile dayanamazdın. Evet, Peygamber Efendimiz ise ağlıyordu, gözyaşı döküyordu ama isyan etmiyordu.
Aler ra'su vel ayn diyordu, başka üzerine diyordu. Rabbimin takdiri diyordu, sabrediyordu, yüceliyordu. Tabi Peygamber Efendimizin hanımı, o iki çocuğun annesi Hazreti Hatice radıyallahu anha da çok üzülmüştü, çok sarsılmıştı. O da ağlıyor, pırıl pırıl gözyaşları döküyordu. Hatta diyordu ki, ya Resulallah, evlatlarımız nereye gitti, şimdi neredeler? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam pırıl pırıl gözyaşları içerisinde onu cennetle müjdeliyordu. Diyordu ki, o ikisi cennetteler. Onlar cennetteler. İstersen sana onların sesini duyurayım Allah'ın izniyle, mucize olarak. Dedi ki annemiz, hayır hayır, duymak istemem. Ben inanıyorum. Sen dedikten sonra görmüş gibi, duymuş gibiyim. Sanki görmüş gibiyim, sanki duymuş gibiyim. Ben gaybe imanı severim. Çünkü makbul olan odur. Ya Resulallah, cennette dedinse tamamdır dedi. Ve bir parça teselli buldu. Tabii Müslümanlar da çok üzüldüler. Peki müşrikler? Onlarsa adeta bayram yapıyorlardı. Değil taziyeye gelmek, başınız sağ olsun falan yapmacık da olsa değil, bayram yapıyorlardı adeta. Sevinçten uçuyorlardı. Ve daha da acısı, Peygamber Efendimiz için acı acı sözler, hakaretler sarf ediyorlardı. Mesela bunlardan As bin Vail, İslam'ın azılı düşmanlarından, EbuCehil, Ukbe bin Ebu Muayt. Ne diyorlardı? As bin Vail önce söylemişti bu sözü. Ebter. Yani artık iki oğlu da öldü. Artık soyu devam etmeyecek. Soyu devam etmeyeceğine göre, kendisine göre öyle düşünüyor. Demek ki bunun adı da unutulacak, sanı da unutulacak, davası da unutulacak. Muhammed bitti diyordu, haşa ve kella. Artık o ebterdir diyordu. Soyu devam etmeyince davası devam etmeyecek diyordu. Bitmiştir bu diyordu. Halbuki kendisi bitmiş. Bir tane sure var ki Nevmi suredir. Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam rüyada inmiştir. Peygamberimizi müjdeleyen, Peygamber Efendimiz'e rüyada gelen ve Peygamberimizi müjdeleyen Kur'an'ın en kısa suresi değil mi? Kevser suresi. Kevser suresi Peygamberimize teselli için geldi. Kur'an'ın 108. suresi, en kısa sure. Peygamberimiz aleyhisselam azıcık gözünü yumdu, uyuklamıştı. Çok yorgundu.
Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki, Peygamber Efendimiz gözünü açtı, uyanır uyanmaz dedi ki diyor, çok tebessüm etti, sevinçlen. Çok gülüyordu, tebessüm ediyordu, sevinçliydi. Dediler ki ya Resulallah, Allah seni ebediyen sevindirsin. Niye sevinerek, gülerek uyandınız? Dedi ki bana Rabbim kısa fakat çok yüce bir sure nasip etti. Kevser suresi. Siz Kevser'in ne olduğunu bilir misiniz dedi. Kevser bana mahşer yerinde verilecek havzımdır. Cennette bir ırmaktır. Rabbim bana iki cihanın hayırlarını vermiştir dedi. Hatta onu tavsif ederken, vasıflarını, sıfatlarını anlatırken de eşeddü beyadan minel leben, beyaz mı beyaz, sütten daha beyazdır. Kevser havzının suyu, Kevser ırmağının suyu. Yani hem ırmak hem havz. Peygamberimizin elinden inşallah Rabbim mahşer yerinde içmek nasip eylesin. Diyor ki tabi o cennetten bir nehir ve havuz hem cennette var hem mahşerde, iki tane rivayetlerde öyle geçiyor. Kevser havzı ve Kevser nehri Peygamberimize verilmiş. Eşeddü beyazan minel leben ve ahla minel asel, ve sütten beyaz olmakla beraber tadı da baldan daha tatlı, daha lezzetlidir. Men şeribe minhu, kim ondan bir kere içerse la yadma'u ba'dahu ebeda. Bir daha ebediyen susuzluk çekmez. Ne mahşer yerinde ne ondan sonraki safhada. Ondan sonra sadece zevk için içer. Öyle bir şey. Tadı kalıcı, geçici fani değil yani. Peygamberimize verilen bu Kevser sadece bir ırmak ya da havuz değil. Aynı zamanda Kevser'in manası hayr-i kesir demektir. Çok hayır demektir. İki cihanın hayırları sana verilecek Habibim demiştir. Müjdelemiştir Allah Celle Celaluhu. Hayr-i kesir zaten peygamberlik verilmiş. Kur'an tamamlanacak demektir. Mucizeler sana verilecek demektir. Seyitler sülalesi sana kıyamete kadar verilecektir. Soyun devam edecek demektir. Müjdeliyor. İki cihanda aziz ve bahtiyar olacaksın. Adın anılacak demektir. Bir sürü hayırların hepsini sayabilirsiniz. Ahirette şefaat hakkı verilecek demektir. En yüce cennetler, cennete ilk girme, ümmeti de ilk giren ümmet olacak demektir. Hepsi yani bütün hayırları, iki cihanın hayırlarını, güzelliklerini içine alan bir sure. Peygamber Efendimiz'e tabi bu sure rüyada verilmiştir dedik. Hemen bazılarının aklına gelebilir.
Rüyada olur mu? Rü'yel enbiyai vahyun. Peygamberimiz diyor ki, peygamberlerin rüyası da vahiydir. Rüyasında aldığı müjdeler haktır, gördüğü haktır, duyduğu haktır. Çünkü şeytan peygamberin rüyasına, özellikle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyasına giremez. Onun rüyası haktır, vahiydir. Aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, tenamu ayni ve la yenamu kalbi. Benim gözüm uyur ancak kalbim uyumaz. Peygamberimizin kalbi hiç gaflet etmezdi uykuda bile. Dolayısıyla onlar için, peygamberler için, hele peygamberimiz için aleyhissalatü vesselam hiç uyku gaflet manasında değildir. Dolayısıyla bu nevmi sure, bu uykuda gelen sure, tek olan, uykuda gelen tek suredir. Bu sure peygamberimizin hem şahsını hem Müslümanları müjdeliyordu. Peygamberimizin şahsına hitap eden ve şahsına münhasır olup dolaylı olarak da ümmete gelen üç tane sure vardır. Birincisi Duha suresidir. 93. sure. İkincisi hemen bir sonraki 94. sure İnşirah suresidir. Elem neşrah leke sadrak. Üçüncüsü de bu Kevser suresidir. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Habibim, biz sana muhakkak ki Kevser'i verdik. İki cihan güzelliklerini, iki cihanın en yüce nimetlerini, lütuflarını, ihsanlarını sana nasip ettik, takdir ettik. Sen de şükür için namazını kıl, ibadetlerini yap, kurbanını kes. Sana ebter diyen o kişi ya da kişiler, onlar ebterin ta kendisidir. Gerçekten de onlar ebter oldular. Amr ibn As kimin oğludur? Meşhur Amr ibn As, Müslümanların, sahabelerin siyasi bir dahisidir. İşte As bin Vail'in oğludur. Öbürü Hişam İbni As, İkisi de Müslümanların ileri gelenlerindendi. Kimin oğulları bunlar? As bin Vail'in oğulları. Yani As bin Vail peygamberimize oğulları öldü, soyu devam etmeyecek, davası bitti demektir diyordu. Kendisinin davası bitti. Şirk davası bitti. Evlatları, iki göz bebeği, çok sevdiği iki göz bebeği evlatları Müslüman oldu. Öbür diyen kimdi? İşte müşriklerin ileri gelenlerinden Ebu Cehil. Ebu Cehil'in de davası bitti. Şirk bitti. Kendisi tek başına sadece müşrik olarak o aileden gitti. Ebu Cehil'in hanımı Müslüman oldu. Kızı Müslüman oldu. Oğlu meşhur İkrime Müslüman oldu. Torunu Müslüman oldu. Gelini Müslüman oldu. O aile hepten Müslüman oldu. Gördünüz mü? Kendileri ebter olmuş oldular. Ahiretlerini batırdılar. Evet. Amr bin As'tan da Hişam İbni As'tan da Ebu Cehil'in Müslüman olan o ailesinden de Allah ebediyen razı olsun. As bin Vail'in enteresan bir özelliği daha var. Çok zengin. Fakat zalim mi zalim, gaddar mı gaddar. İster Müslüman olsun ister başkası zayıf insanları eziyor. Aldığı şeylerin, malların karşılığını, ücretini ödemiyordu. Hatta bunlardan bir tanesi de Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın mallarını aldı, kılıçlarını aldı ama ödemedi. Ver deyince de vermiyorum. Güçlü ya, vermiyor. O gün için güçlü olan haklıydı onlara göre. Zalimler böyle düşünürler. Eziyorlardı zayıfları. Hatta dedi ki ben yarın eğer kıyamet günü olursa, eğer ahiret olursa, cennet olursa o zaman ben ahirette de böyle forslu olurum, itibarlı olurum. Ben dünyada itibarlıyım, demek ki ahirette de itibarlı olacağım diyordu müşrik. Zenginim, orada da zengin olurum. İtibarlıyım, evlatlarım var, orada da evlatlarım, adamlarım çok olacak. Gel o zaman sana cennetteyken öderim diyor, dalga geçiyordu Müslüman Habbab bin Eret'le. Sahabelerin büyüklerinden, çilekeşlerindendir. İşte hatta Hilful Fudul As bin Vail ve benzerleri için kuruldu. Hilful Fudul neydi? Faziletliler paktı. Peygamberimiz de o pakta üye oldu. Nedir o pakt? Hatırlarsınız. Zayıfların hakkını korumak için. İslamiyet daha gelmeden, Peygamberimiz daha peygamber olmadan Peygamberimizin gençliği zamanında kuruldu bu pakt. Zalimlerden mazlumların haklarını almak, alacaklarını tahsil etmek için. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çok üzüntülü, çok sıkıntılı, en büyük sıkıntıları, en acılı devrede yaşarken müşrikler her türlü fırsatı kollayıp onu üzmeye çalışıyorlardı. Allah Celle Celaluhu inşirah nasip eyledi, Kevser'i verdi. Rabbim ahirette de o Kevser'den, Peygamberimizin elinden yudumlayabilmemizi nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.